Merhabalar. Bizim yörelerimize özgü bir görüntü. Sis. Geldiğinde seversiniz. Ama uzun süre kaldığı zaman da gerçekten insanın hayata bakışını değiştiriyor yani. Böyle bir şey olmaz ya. Tamam geldin. Geldin kardeşim, hoş geldin, sefa geldin. Zaten peşinden geldiği zaman kesinlikle yağmur da geliyor. Ondan sonra şimdi olduğu gibi yağıyor şu anda zaten. Ama gitmek de bilmiyor kardeşim. Şimdi sanki biraz açılır gibi ama şöyle hafiften bir göstereyim. Ve susayım çünkü yağmurun sesi çok güzel.